Yeni bir şey, yeni bir hal, yeni bir suret ortaya çıkıyor. Yeni bir nur ortaya çıkıyor ikisinin birleşiminden. Ruh ve bedenin birleşiminden üçlemeyi hep konuşuyoruz. Nötr eden yepyeni bir uyumlanma, yepyeni bir ışık, ışık, ışk ve aşk halinde yeni bir suret geliyor. Sufi kaynaklarda kapı, bab, eşik, miftahi ve tecelli, yüzeye çıkma gibi semboller önemlidir. Duymuşsundur bunları. Örneğin tajalli kavramı, tecelli, Allah'ın hakikatinin aynada ya da kalpte belirmesi olarak ele alınıyor Sufizm'de. on bir on bir sayısal dizisi de bir kapı eşik metaforu olarak değerlendirilir ve normal akışın ötesine geçme, yüksek frekansla hizalanma ve kutsal hizmetin aktive olması gibi aşkın daha dingin, daha aşkın bir hale, aşkın aşkın hale gelmesiyle ilişkilendiriliyor. Ve Dolunay'ın ardından, hemen ardından gelen, birbirine artık etkileri çok karışık, girift halde olan bu portal, ilişki alanında özellikle ruhsal eş, ruhsal aşk, birlik düzeyinde zamanın yoğunlaşması ve enerjinin yoğun odaklanması anlamında çok güçlü. İlahi aşk ve ilişki bağlamındaysa sen ve partnerin için bu ilahi aşk, Tanrı Tanrıça arketipleri bağlamında ilişki içinde yüksek hizmet, kutsal hizmet, kolektife hizmet niyetini kolektif düzeyde daha görünür kılma enerjisini de aktive ediyor. Bu fırsatı çıkarıyor. Ve ilişkinin ruhsal arenasında birlik, öteki, ben ve o düzeyinden bir düzeyine geçiş vurgulanıyor. Burada vurgu kazanıyor on bir on bir ile.